Merhabalar dostlar, arkadaşlar 29 Temmuz 2025 saat 11:30 arkadaşlar. Yaklaşık seans açıldıktan 1,5 saat sonra Bank of America'nın en çok aldığı ve en çok sattığı hisselere şöyle bakalım. Şu anda arkadaşlar bir maçı 94,5 milyon TL olarak arkadaşlar almış gözüküyor. 181 bin adet. Katılım ve net arkadaşlar 56 milyonluk bir alış yapmış. Yapı Kredi'de 37 milyonluk bir alış. MAK TK'de 28.8, Koç Holding'de 25 milyonluk. Emlak Konut 23 milyon, Ülker 23 milyon, Adese 22 milyon, Sanfem 18 milyon, DAP Gayrimenkul'de 15.9 milyonluk bir alış gerçekleşmiş gözüküyor. En çok saat sattığı arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla saat 11:30 itibariyle 121 milyonla Türk Hava Yolları, Aselsan'da 107 milyonluk, Tüpraş'ta 105 milyonluk, Cante'de 103 milyonluk, Enka'da 97 milyon, Trabzonspor'da 87 milyon, Turkcell'de 63 milyon, Froto'da 47 milyon, Altınay'da 38 milyon ve Akbank'ta da 32 milyonluk bir satış söz konusu gözüküyor Türk lirası olarak. Yan tarafta arkadaşlar adetleri ve maliyetleri de yazıyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı ve üye olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.